Sıcak yaz mevsiminin en şiddetli günlerinde bir aile donmuş halde ölü olarak bulundu. Bir adam yavaşça cesetlere yaklaştı. Bir kızın başını kaldırdığında Jack ölümün soğuktan olmadığını anladı. Asıl neden aniden çıkan son derece şiddetli bir kar fırtınasıydı. Bu fırtına herkesin hayatını almıştı. Telefonlar, arabalar, her şey çalışmaz hale gelmişti. Karısı ve çocuğuyla yeniden buluşabilmesi için Jack'in tek bir yolu vardı. Üzerine tüm ekipmanını giydi ve tek başına karın içine doğru yola çıktı. Ancak yolun yarısında arkasından aniden ıslık benzeri bir ses duydu. Merakla etrafına bakındı. Fakat canlı tek bir insan bile göremedi. Şaşkınlık içinde düşünürken bir anda gözü elektrik direğine asılı duran ölü bir elektrikçiye takıldı. O zaman sesin ıslık değil, demir merdivenin direkle birbirine sürtünmesinden geldiğini anladı. Jack yeniden evine doğru ilerlemeye başladı. Fakat kar o kadar yoğun ve sertleşmişti ki kısa sürede yolunu kaybetti. Neyse ki Jack buna önceden hazırlıklıydı. Cebinden haritayı çıkardı ve dikkatlice incelemeye başladı. Konumunu belirledikten sonra yoluna devam etti. Yol boyunca her yerde cesetler yatıyordu. Artık Jack korkmuyordu. Gördükleri karşısında tamamen hissizleşmişti. Yürürken bir trenin yanına ulaştı. Tam o sırada camdan bir tıklama sesi duydu. Sese doğru baktığında Jack donup kaldı. Trenin içinde çok sayıda insan oturuyordu. Bu kadar insanın burada nasıl hayatta kaldığını anlayamadı. Daha bu düşünceye dalmışken bir kadın yardım için çığlık attı. Mecbur kalıp Jack trene bindi. Ancak vagona girer girmez içerideki manzarayı görünce tamamen sarsıldı.